Şu an Kosova'dayız. Priştine'ye bağlı olan Kosova Ovası'nda 1389 yılında çok büyük bir savaş yaşanıyor. Osmanlı Devleti'nin 3. padişahı olan 1. Murat bu ovada Sırp komutanı Lazar'la, değil mi? Emre Hocam? Savaşıyor. Çok büyük bir savaş ve Osmanlı ordusu çok kısa bir süre içerisinde Sırp ordusunu tarumar ediyor, ortadan kaldırıyor. 1. Murat Osmanlı Devleti'nin 3. padişahı çok hızlı bir şekilde toprakları genişletiyor. Yeniçeri Ocağı'nı kuruyor. Akabinde Tımarlı Sipahileri kuruyor. Ve 1389'da burada yaşanan 1. Kosova Savaşı ilk topun kullanıldığı evet, savaş. Evet, ilk top kullanılıyor burada. Hemen karşıda Murat Hüdavendigar Hazretlerini bu ovada 1389'da bir Miloš Obilić adlı bir Sırplı tarafından, Sırp asker tarafından şehit ediliyor. Ve akabinde de iç organları çıkartılıyor.
Evet, iç organları. Burada
tahnit işlemi uygulanıyor.
Evet.
Çünkü niye? O zamanki ulaşım şimdiki gibi değil. Buradan, Kosova'dan, Priştine'den Bursa'ya götürüp defnedilmesi
Biz 2 gün önce yatsı namazında oradaydık.
Evet.
Oradaki türbedarlar ve görevlilerden imzaları aldık. Saniye ablamıza 500 yıllık Saniye
ablamız, evet, Saniye teyzemizin Türbedarı, evet.
evi burada 500 yıldan beri. Evet, türbedarı 500 yıldan beri bu Gelenek devam ediyor.
devam ediyor. Silsile devam ediyor,
Silsile devam ediyor. Bizi karşıladı. Onunla da hasbihal ettik. İç organları burada, kendisi de Bursa'da.
Evet.
İyi günler diliyorum.
Çok temiz ve nezih bir şekilde gördük türbedarın etrafını. Allah razı olsun. Yukarıda anıt ağacı var. Buradan da Saniye teyzemize çok teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda da TİKA'ya da burada çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten Balkanlardaki tarihi yapılarla, Türk yapıları çok iyi ilgilenilmiş ve restore edilmiş, ayağa kaldırılmış. Çok güzel. Allah razı olsun.
Bir Fatiha okuyalım.
Bir ruhuna Fatiha okuyoruz. Yolunuz düşerse muhakkak ecdadımız, dedemiz Şehit Murat Hüdavendigar Hazretlerinin buradaki türbesini ziyaret edin. Ve Saniye teyzem var, 75 yaşında bir Boşnak. Onun da muhakkak elini öpüp duasını alınız. İyi ki Türk'üz, iyi ki Osmanlı soyundan geliyoruz, değil mi?
Evet.
Onların izlerini görüyoruz. Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek